Evet, bugün Bro Falls ikincisini çekiyorum. İzlendi. Bakın ne kadar izlendi size göstereyim, yüzlereyim. Tabii bunu göstermek için biraz uğraşacağım gibi geliyor. Şunu küçültelim. Bu bir siktir at. Şimdi. Tamam. Giriyoruz. Poppy Playtime'ı iki saatte geçti. iki like var. Bir tanesini ben beğendim. Yapacak bir şey yok. Bir like diyelim. Bunda da iki like var ama bir like sayalım. Yani öyle. İzlendi. Beğendiniz mi? Bilmiyorum. İşte ikincisini çekiyorum. Güzel, eğlenceli oyun. Ben de çekerken eğlendim. Size umarım eğlenmişsinizdir. Geçelim. İyi bir gündeyim. Woohoo! Evet, güzel, gene çok beklemeden oyuna gireceğiz. Devamını istiyorsanız zaten anlaşılıyor. Ya like atıyorsunuz ya da işte bir like var ama. Günde üç video attım lan. Yazık. Yazık da bana. Brokoli. Lan brokoliyim lan. Brokoliyim. Brokoliyim. Soğan. O zaman bu dansıma mahkumlar. Mahkumlar. Bakın şimdi onları belliyorum. Aa, F P S modundayım lan. Bak. Oh, koş koş koş. Ha. Oh. Oh. Oh, hayır hayır, geçemezsiniz. Nasıl geliyorlar? Türkler geliyor. Gelin gelin. Gelin. Çık, çık. Aa, durdu hepsi. Oo, akıllılar. <laughs> Hepsi öldü. Bunu öldürdük. Oh. Oh. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Siktir git. Siktir git. Tek oluyordu lan bu eskiden. Ne oldu şimdi? Oh, oh, oh. Hadi bak bro. Ölsene amına koyayım. Öl, öl, öl. Oh. Aa. Ah, öldü sonunda. Yak şunu. Burada. Bunları da aç. Bunları da aç. Aç. Hayır. <laughs> Geliyorlar. Bas bas bas. Ulan. Ol sana. Ha, böyle koyarlar. Oh. Oh. <laughs> Nasıl geliyorlar? Oh, oh. Hayır.
Gelme. Gelme. Oo, ne oldu? Ne oldu? Ah. Evet. Biraz fazla şımardık galiba. Bura fazla. Brokoli olduk. Güzel bak. Bu sefer piç gülüşünü ben atıyorum. Şansa bak lan. Brokoli olduk. Sonraki oyun. Bakalım bu sefer onları nerede sikeceğim. Oo bak burada çok eğleneceğim. Açılsın bakalım. Çok garipti yani bir anda brokoli olunca. Anlayamadım. Evet. Hadi bakalım. Oh adam aşağıda bekliyor. Orospu çocuğu. Şimdi bak direkt Allah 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 koşacaklar. Bak tek hamlemle ölecekler. İyi izleyin. Bak. Hayır. Yaşayanlar var. Gelin gelin gelin. Pat. Gelin gelin gelin. Gelin gelin. Oo. Üzgünüm. Oo hepsi geçti. Hayır. Hayır. Geçemezsiniz. Diz çökün. <laughs> Oo. Buraya geçmeyeceğim. Gel gel. Gel. Pa. Şunu, şunu birinci yapmayacağım. Kafaya taktım. Gel gel. <laughs> Yes. Aman aman. Tamam bunları da piştim. Seni de öldürürüm. Yes. Pişlik yapacağım. Oo yarısı burada. Gidiyor. Tokala tokala. Hayır kimse geçmemesi lazım. Hayır. Buna basıp bastım. Hayır. Oo, doğru doğru. Hayır. Hayır. Neden geldin? Neden geldin? Neden geldin? Ah ah. Hayır. Oh ah. Yavaş. Hepsine bas. Hepsine bas. Hayır. Hayır. Patladım, bayağı patladım. Woohoo. Elimden gelen en fazla kötülüğü burada kullandım. Ve bayağı küfür ettiğime inanıyorum. Şu an kulaklarım çınlıyor çünkü. Bakalım. <laughs> Evet finale beleşten kalıyoruz. Çok basit. Ama hep final oyunu bunu veremezsin.
Aa, twerk çekiyor oğlum o. Bak herkes bir altta, benim üsteyim ya. Zirve tek kişiliktir ha. What the fuck. Şaka yapıyorum bu arada. O kadar egoist birisi değilim. Bir brokoli olunca bana bir şeyler geldi. Bir şeyler oldu bana. F F P S oynamayayım ya. Ha. on kişi burada ne yapacağız amına koyayım. Adam tekte düştü. <laughs> Rıza baba. Oo, intikam aldı benden. Devam devam devam. Vur. Tam attık. Sen kimsin ya? Seni tokatlarım. Hayır. Hayır. Birinci olacağım. Oh. Yes. Su. Su. Kazandım. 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 Su. Hadi bakayım. En iyi oyunumdu lan. Hem brokoli oldum hem çok küfür yedim. Hem de birinciyim. Diğerleri umurumda değil. Neden gösteriyorum onları? Oley be. Oley. Battle Pass. Market. Yani bu maç her götünüzden çıkıyor. Anpum. Amogus. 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 Oo, havali. Neyse, kaç dakika olmuş video? yedi dakika. yedi dakika. yedi dakika. Avokado Mustafa. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tam sekiz dakikada bitireceğim. sekiz dakika, sekiz dakika, sekiz dakika, sekiz dakika, sekiz.